Merhaba koçlar ve yükselen burcu koç olanlar. Ağustos 2020 burç yorumlarımıza hoş geldiniz. Ayın başında genel olarak baktığımızda çok da ayaklarınız yere basmıyor aslında. Daha çok hayalperestsiniz, hayalleriniz var. Ve bu hayalleri de, yani daha doğrusu hayal dünyanızda inandığınız ne varsa 5'ine 6'sına kadar da gayet böyle canlı şekilde yürütüyorsunuz. 7'sinde ise Ağustos 7'de ise artık canınızı sıkan, size ait olmadığını hissettiğiniz insanları, objeleri hayatınızdan çıkaracaksınız. Ayın 10'undan sonra ise büyük bir atılıma hazırlık yapıyor olabilirsiniz. Özellikle iş alanında. 12'sinden 14'üne kadar daha yalnız kalmak isteyeceksiniz. Biraz daha düşüneceksiniz. Hatta şimdiye kadar yüzleşmekten kaçındığınız bazı şeyler varsa bunlarla yüzleşebilirsiniz bu tarih aralığında. Ayın 15'i ve 16'sından sonra tekrar yüzünüz gülmeye başlıyor. Etrafınızdaki insanları da güldürüyorsunuz. Hep beraber eğlenceli bir takım dakikalar, vakitler geçiriyorsunuz. Ama 17'sinden 23'üne kadar yapmış olduğunuz şakalara özellikle etrafınızdaki insanlarla beraber dikkat edin. Çünkü şahsi algılanabilir. Yani birinin yine bir eksikliği vardır ya da o konuyla ilgili bir sıkıntısı vardır. Siz de şaka olsun diye yüzüne vurursunuz ama çok şahsi algılanır ve tepki de alabilirsiniz. 22'sinde gerçekten sahip olduğunuz bilgileri paylaşmanız gereken ya da paylaşmak isteyeceğiniz bir dönemde olacaksınız. Herhangi biri size bir şey sorduğunda çok ayrıntılı bilgiler verebileceğiniz, aktarabileceğiniz bir tarihtesiniz. 24'ü ve 25'inde ise gerçekten neredeyse spot ışıklarının altında böyle parlayan bir yıldız gibi olduğunuzu söyleyebilirim. Çok çok popüler olacağınız iki gün. Tabii bu sizin için hem eğlenceli hem güzel olacak. Tabii 28'inde de yine bunu takip eden günlerde, özellikle 28'inde koşullarda bir takım şanslar ya da beklenmedik bir takım yeni insanlarla karşılaşma gibi durumlar söz konusu olabilir. Aşk ve ilişkiler alanına bakacak olursak 1'inden 11'ine kadar gerçekten romantizm, romantizm, romantizm diyorum sizler için. Yeni tanışmalar söz konusuysa partnerinizin her keşfettiğiniz parçasından çok büyük bir memnuniyet duyacaksınız. Uzun süreli ilişkiniz varsa, uzun süredir devam eden bir ilişkiniz varsa çift olarak da tekrar hayatınızın renklendiğini hissedebilirsiniz. 5'i ve 6'sında hatta birlikte yaşama gibi bir aşamaya ya da evlilik gibi bir aşamaya da geçmek isteyebilirsiniz. Hatta bu olay biraz hızlı bile olabilir.
Ayın 12'sinde kendinizi çok iyi hissedeceksiniz. Gerçekten çok motive olduğunuz bir gün. Ayın 15'inde de karşınızda bir anda pat diye böyle ruh eşiniz olduğunu düşündüğünüz biri çıkabilir. 17'sinden 23'üne kadarsa yani böyle eski konular gündeminize taşınabilir. İlişkinizle ilgili rahatsızlık duyduğunuz şeyler tekrar gün yüzüne çıkabilir. Bu tarih aralıklarına biraz dikkat etmekte fayda var o yüzden. Daha böyle alttan almanız gereken tarihler bunlar. Bir problem varsa ilişkinizde 21'inde de bunun telafisini yapıyorsunuz aslında. Tekrar öpüşüp barışıp "Aa, ben sana bunu demiştim, özür dilerim, seni çok seviyorum" gibi cümlelerin havada uçuşacağı bir gün olacak. 24'ünden sonra da bütün problemlerinizin bittiğini göreceksiniz. Şimdi 26 ve 27'sinde yeni bir tanışma söz konusu olabilir yine. Bir takım böyle aşk oyunları falan karşınıza gelebilir ama siz tabii çok zeki bir burç olduğunuz için bunun da altından kalkacaksınız. 28'i ise, ayın 28'i ise gerçekten sizin için aşk ve ilişkiniz için muhteşem bir gün. Tekrar aşkınızın alevlendiği, eski tutkunuzun, heyecanınızın geri geldiği bir gün olacak. Şimdi finans ve iş alanınıza bakarsak 1'inden 11'ine kadar gerçekten algınız çok açık. Eğer halihazırda bir planınız yoksa işle ilgili birdenbire karşınıza yine bir proje gelebilir ve siz de bunu ele alıp beklenmedik bir biçimde başarılı da olabilirsiniz. Bir anda daha hani tasarlamamışsınızdır, planlamamışsınızdır ama gerçekten önünüze gelen projeyi çok iyi değerlendirebilirsiniz ve bu da rakipleriniz tarafından çok tabii iyi karşılanmayacaktır ama yapacak bir şey yok. Koç burçları genelde işle ilgili başarılıdır çünkü. Ve ayın 5'inde de bu projeyle ilgili isminizi duyurabilirsiniz. Ya daha fazlası için devam da edebilirsiniz bu arada bu projeye ya da farklı bir projeye de geçebilirsiniz ama gerçekten işle ilgili çok çok göz önündesiniz diyebilirim bu ay. Ayın 10'unda daha yalnız başınıza çalışmak isteyeceğiniz bir süre olacak. Ayın 13'üne kadar, ayın 13'ünde de biraz daha işle ilgili yoğunluğunuz artacak. Çünkü eğer özellikle bir projeyi aldıysanız bunun bir sonraki safhasında gerçekleştirmeniz gerekecek. Bu da sizi biraz zorlayacaktır. Şimdi 15 ve 16 Ağustos tarihlerinde işler biraz sertleşecek. İş yerinizle ya da mevcut işlerinizle ilgili. Çünkü rekabet çok fazla sektörünüzde. Dolayısıyla işler biraz sertleşiyor. 17'sinden 23'üne kadarsa planlarınız her neyse buna bağlı kalın. Hatta işinizle ilgili öğrenmeniz gereken bir şey varsa biraz hızlanın. Çünkü ne kadar hızlı öğrenirseniz o kadar hızlı yükselirsiniz işinizle ilgili.
24'ü ile 27'si arası bazı arkadaşlarınız ekipten ayrılmak isteyebilir. Şimdi burada size düşen aslında onları biraz daha böyle vazgeçirmek olabilir. Ekibi çünkü bir arada tutmanız gerekecektir. 28'inde ise 28'inin hafta sonu ve de daha böyle yaratıcı yönlerinizin ön plana çıkacağı ve çözümleyici yönlerinizin de tabii ön plana çıkacağı bir süre olacak ve bunlar ayın sonunda işle ilgili, finansla ilgili size kazandıracak koç burçları. Yani ayın sonunda hem paranızın biriktiğini hem de düşündüğünüzden daha fazla kazandığınızı görebilirsiniz. Sağlık alanına baktığımızda ise 1'inden 11'ine kadar çok farklı aktivitelerde bulunmak isteyeceksiniz. Yani sürekli yürüyüş yapıyorsunuzdur. Ya ben artık bir tenise başlayayım mesela gibi bir dönüş olabilir. Tabii duygusal durumunuza bağlı olarak bunu seçeceksiniz. Bunun haricinde sakatlıklara yine çok dikkat etmeniz gerekiyor. Ama genel anlamda spor ve sağlık ve diyet bu ay sizin için iyi olacak. Yalnız ayın 13'ünde göğüs ve karın ağrılarına dikkat etmenizi öneriyorum. Eğer yüzmeyle uğraşıyorsanız nefesinizi çok iyi kontrol etmelisiniz. Yine ayın 15'i ve 16'sında özellikle sprint, aerobik ya da kardiyo gibi egzersizlerde çok başarılısınız. 24'ü civarı koşu ve yürüyüş gibi aktiviteler biraz daha size cazip gelecek. Eğer bu dönemde daha ağırlıkla ilgili bir idman yapıyorsanız açıkçası bunda da çok dayanıklılık göstereceksiniz. Çok güzel gelişmeler göstereceksiniz. Yani kas geliştirebilirsiniz, vücut yapabilirsiniz demek istiyorum. 26 ve 27 Ağustos'ta artık dinlenme zamanı diyebilirim. Biraz vücuda da tabii dinlenme vermek gerekiyor. 28'inde de zaten şöyle bir ayın sonuna baktığınızda gerçekten gördüğünüz şey çok çok hoşunuza gidecek diyebilirim. Evet sevgili Koç burçları, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Eylül 2020 burç yorumlarında görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.